Hepinize merhabalar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne bilelim böyle bir şey oynuyoruz. Bunları da kırarım. Git lan. Tamamdır arkadaşlar. Hop. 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 Tamamdır. Buraya bir şehir yapmayı düşünüyorum. Gidelim içerime. İçeriye gidelim. Buraya bir bilgisayar koyalım. Şuraya bir bilgisayar koyalım. Çık lan. Hayır. Böyle bir. Böyle. Hayır. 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 Heh, böyle bir bilgisayar koyalım. Yanına da şöyle bir şey koyalım. Yanına böyle bir. Ya neyse, bu bilgisayar efsane son model. Hop hop. Tamamdır. Şimdi bu evimi de yapmaya devam ediyorum ben. Bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Ben buraya bir şehir yapmayı düşünüyorum. Hop hop hop. on dakika olunca bitecek. Üzgünüm. Ödevim var. Yani hep video çekmem gerekmez. Ödevim de var. Arada sırada bir kaf ka canım sıkılıyor. Ödev yapıyorum. Kime? Biliyorlar. Sana diyorlar. Neden ölüyorlar? Ben ölüyorum. İşte biliyorlar. Sizlikten bak Emir'e bak. Emir'in yaptığına bak. Galatasaraylı olacak bizim yatağımız öyle. Ha ha ha, Galatasaray'dı. Biz Galatasaraylıyız. <laughs> Şimdi ya ben sandık aldım ya. Bunları da alalım.
Şöyle. Hop. Hop. Burası bizim özel yatağımız. Şöyle. Nerede onlar? Hop. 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 Nasılım ama? Nasıl evi düzenliyorum ama? O ne lan? Bir şey gördüm ben. What the fuck? Kemik tozu mu? Ya git oğlum ya. Allah Allah. Şimdi burayı yaptıktan sonra şunu yapıyoruz. Ee, yeşil. Hadi ya. E, git Allah'ını seversen. Hop. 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 Havalansın biraz yani. Çat. Ay yani buraya çat. Hoppala. Hı. Havalansın biraz yani buralar. Havalandı. Bir tane sistem yapacağım. Boş ver ya, Allah Allah. Burayı bitirmedik daha. Hop hop. Kim kırmış lan bu camı? Şöyle. Hop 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 hop. Bayağı mis oldu. Hoppala. Burası bitti. Hop, şimdi burayı yapıyorum. Nerede onlar? Sonunu bekliyorum. Allah beni, Allah beni, Allah işi ölüyorlar. Benden beni Ben ölüyorum. Ben ölüyorum.
Bayağı bir şarkı söylüyorum. Dilimden söylüyorum işte. Şöyle. Ah, yanıyorum anam, yanıyorum. Yorumlara güzel yaptıysam yorumlara bir yazın. Kötüyse iki yazın. Oh. Oh, mis gibi yaptım yemin ederim. Güzel sabah yapalım. Başka ne yapsam acaba? Başka ne yapsam? Başka ne yapsam? Başka ne yapsam? Başka ne yapsam buraları? Böyle.
Şöyle hop hop. Evimiz tamamlandı. Mis gibi oldu yemin ederim. Tamam, bir de araba yapacağım. Binelim şu arabaya. Hop bismillah. Bu arabayı da buraya koyduk. Tamam, başka ne yapalım acaba? Ee, ben buraya bir şey, otel yapayım, otel. Ee, sonra otel yapacağım oralara. Bize de bilgisayar koyalım. Emir'le oynarız. Hop şöyle. Hop. Şuraya da. Bam. Bam. Şimdi Emir'e bir... Bu değil, bu değil. Aha, bizim de telefonlarımız olsun. Telefonlarımızı nereye koyalım? Telefonlarımı... Telefonum... Benim telefonum, Emir'in telefonunu da koyacağım. iPhone. Yani iPhone. Hop. Emin benimki buraya. Emin'inki de buraya. Oh yeah. Bayağı güzel bence. Bu benim. Hayır, o Emir'in, bu benim. Güzel. Koyduk. Şimdi bilgisayarlarımızı koyacağız. Bu muydu ya? Evet, buydu. Şuraya. Emir'in telefonu olsun. Benim telefonuma ihtiyacım yok. Şöyle. Hop. Bir bilgisayarları koyalım. Hop. Hop. Bayağı iyi. Bilgisayarlarımızı da koyduk. Güzel. Şimdi geride ne var? Arkadaşlar bu kötü. Ee, şimdi. Bu benim arabam. Şu da Emir'in arabası. Benim iki tane arabam var.
Hop. Aldım iki tane araba. Neyse. Boş ver. Üçü, üçü de bizim arabamız. Ay Allah. Ya kırdım bilgisayarı ya. Neyse. Bin tane bilgisayar var. Ha ha ha. Bu bilgisayarları da nereye koyacağım derseniz sandıklara koyacağım. Ha ha ha. Bir sürü bilgisayarımız var. Hadi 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 oğlum hadi. O dela bu duman çıkıyor yemin ederim. <laughs> Patladı. Tut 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 oğlum hadi. Lan yine duman çıkıyor. <laughs> Patlattım yine. Neyse. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atın. Hepinizi görüşürüz. Bay bay. Sizi öpüyorum oradan. Allah sizi koronavirüsten korusun. Hepinize görüşürüz. Bay bay.